Şimdi Budva'dan Podgorica'ya, oradan da Belgrad'a geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi medeniyet testi okey. Testten geçildi. Buradan aynı zamanda gittiğiniz zaman da şeyden de gidebiliyorsunuz. Tren yolu varmış. 12-13 saat sürüyor. Podgorica to Belgrad. Biz tabii 6-7 saatte gideceğiz. Yani bayağı uzun sürüyor. Koraşin köyündeyiz. Muazzam görüntüler var ya. Şimdi kaçamak yiyeceğiz. Kaçamak ne? Bildiğiniz bizdeki kuymak. İşte böyle otostopla vesaire seyahat etmenin de böyle güzellikleri oluyor. Sırp sınırına gelmiş olacağız. Oradan kayda devam ederiz. İnşallah sorunsuz geçeceğiz bakalım. I have reservation to return Turkey flight. Evet arkadaşlar, yeni bir günden selam. Şimdi Budva'dan Podgorica'ya, oradan da Belgrad'a geçeceğiz. Yolculuğumuz başlıyor. Önce otogara gideceğiz. Oradan otobüse, arabayı bırakıyoruz, bir kiralık çünkü. Otobüse bineceğiz. Sonra oradan Türk bir arkadaşla haberleştik. Küçük bir ücret karşılığında bizi Podgorica'dan alacak, Belgrad'a bırakacak. İyi oldu bizim için de. Rahat rahat gideceğiz. Çünkü karayolu yaklaşık Budva'dan Belgrad 13 saat sürüyor. Uçak biletleri de şu an 110 euro civarında. O parayı da vermek istemediğimiz için böyle bir yol seçtik. Hadi bakalım, görüşürüz. Budva otogarda bir sürü yerde araba var. Millet yok falan diyorlar, taksiye bin diyorlar. Yalan arkadaşlar. Sürekli araç var. Tivata falan bir sürü araç var. İnanmayın. İşte 6,5 euro normalde şu anda bilet Budva'dan Podgorica'ya 1 saat 20 dakika sürüyor. Mal gibi kestiği için bileti. Ondan sonra ben dedim bu erken oldu. Aracı bırakacağız biz falan filan. Bize açıklama yapıyor gerizekalı. Neyse. Ekstradan iki bilet aldığımız için bilet başı 50 cent daha fazla bilet değiştirme parası verdik. Haberiniz olsun. Hızlıca kesiyorlar, ona dikkat edin. Zaten burası küçücük köy garajı gibi bir şey yani. Eski model arabalar var. Onlarla gidiyorsun. Götürsün de bize, sıkıntı yok. Evet, şimdi bizi götürecek araç geldi. Çok eski bir şey bu da ya. Ama ne yapacağız, idare edeceğiz artık. 1,5 saat.
Arkadaşlar Podgorica'dayız. Medeniyet testimizi yaptık. Yola atladık. Başarıyla sonuç verdi. Şimdi Serhat var yanımda da. Serhat diyor ki inşallah diyor ben diyor buna alışmam diyor. Türkiye'de hemen diyor vardığımızda yola atlamam diyor. Ben de dedim ki inşallah dedim alışırsın dedim. Bu sayede ben de Serhat'tan kurtulurum dedim. Neyse şaka bir yana Podgorica'dayız şimdi. Bir şeyler yiyeceğiz. Çok ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Çok kısa zamanımız var. Belgrad'a geçeceğiz. Kenan bizi alacak. Kenan'la birlikte gideceğiz. Onunla yolculuğa devam edeceğiz. Konforlu bir yolculuk olur inşallah. Görüşürüz. Devam ki. Bunlar insan bizi bekliyor. Evet, gördüğünüz gibi medeniyet testi okey. Testten geçildi. Evet, yürürken ben de kısaca size biraz Podgorica'dan bahsedeyim. Podgorica biliyorsunuz Karadağ'ın yani Montenegro'nun başkenti. Osmanlı dönemindeki Böğürtlen ismi ve daha sonrasında da Burniçe isminin birleşiminden böyle bir çıkmış. Podgorica diye bir isim. 250-270 bin arası nüfusları var 2016 sayımına göre. En büyük şehir. Bir de Adriyatik kıyıları da var, o yüzden güzel. Bize şimdi Mall of ne bu? Montenegro'ya geldik. Bir şeyler yiyip içeceğiz, biraz zamanımız var. Böyle bir kafe var. Bir de içeriye girebiliyoruz. Burada mı otursak içeri mi girsek bilemedim. En iyisi bir bakalım bakalım içeriye. Burada bakın Türk markaları devam ediyor. Şurada Penti falan var. Her yerde Türk markası var ya. Tabii üretim olmadığı için. Bizde de işte yalandan yalap şap olan üretim buraya yetiyor. Şimdi bir yere oturduk Sicilya diye. Oturduğumuz yerde de bakın böyle tatlıların fiyatları falan var. Göstereyim, Türkiye'yle bir karşılaştırın. Bak 3.30 euro, 2 euro. Coco Banana 2.90 Medeno 2 euro bu büyük. Cosa Nostra bu da 3.30'muş. Şu mesela 2.5 euro pistachio şeyli. Şu çok güzel ya, 2.20. Bu hakikaten çok güzel bir şeye benziyor ya. Bundan yiyeceğiz galiba birazdan. Böyle 2 euro, 3 euro, 2,5 euro falan. Türkiye'de herhalde şunu mesela 2.20 yiyemeyiz herhalde Türkiye'de bence. Şöyle 2 euro yiyebilir miyiz bilmiyorum belki. Ya zor, zor gibi. Bu da 1,5 euro mu? 1 euro muydu? Öyle bir şeydi. Bira. 50'lik bira. Onun da fiyatı bir de sandviç söyledik. O da 4.90'dı. Patates kızartmalı falan. Hani ortaya karışık işte bakıyoruz. Karnımız doysun yeter.
Şöyle bir şey söyledik. Tavuklu sandviç gibi. Yarısını yedim de böyle bir şey işte. Patates kızartması var. 5 euro. 5 euro değmezmiş bence. Bacon falan da var herhalde içinde. Yoğurtlu falan bir şey. Soslu. Neyse. Karnımızı doyuralım. İşte böyle bir şey. Altı krema, üzeri pudra şeker. Şu arada da böğürtlen var. Bu da valla bunu çözemedim arada ne olduğunu. Üzeri yine böyle çilek kreması gibi bir şey var. Üstünde kırmızı. Aralarda ne var ya? Çilek reçeli var herhalde. Baya tatlı ama bu. Altta da pandispanya var. Bu da güzel. Bu hafif. Daha güzel. Bu 2 euro. Bu da 3,5 euro. Yani şu 2 euroya şu porsiyon arkadaşlar, ne diyeyim artık. Bir şey demiyorum. Afiyet olsun diyor. Bu arada yanında suyu da ikram olarak getirdiler. O da güzel bir detay. Amerika'daki gibi. Hemen su geliyor. Şimdi burada bir BlaBlaCar'dan bir araç buldum ben de. Hatta ismi de Kenan'dı adamın. Geldi bizi almaya ama İngilizce konuşuyor, Türkçe konuşmuyor. Herhalde buralarda yaşayan bir şey arkadaş olduğu için. Geldi tamam, Skoda Superb. Geldi, şimdi biz biniyoruz. Görüşmek üzere. Aynen arkadaş geldi. Atlayıp gidelim bakalım.
The city is under the hill, which is named Podgorica.
Yeah, I understood. Bu sağ taraf record for my <laughs> YouTube channel.
What? Okay.
Sağ taraf arkadaşlar Gorica tarafıymış. Yani şehirden yukarı, yani bu tepenin üstü. Sol tarafsa Podgorica tarafı. Yani orası da Old Town'un olduğu yerler olarak geçiyormuş. Arkadaşın da ismi Türkçe ama kendisi değil, Türk değil yani. Müslüman olduğunu belirtti. Böyle şimdi Belgrad'a doğru gidiyoruz. Buradan da böyle sağ tarafımız artık Arnavutluk oluyormuş. Onu da şimdi bize belirtti arkadaş. Sağ taraf Arnavutluğa gidiyor. Ubli. Şurada yazıyor, göremiyorsunuz. Your sister, what is the you say me, you told me study in Istanbul?
She studied, yeah, Istanbul. She studied
Law or law?
law, political science, something like
Ha, political science. I know. Which university? Istanbul University, Yıldız Teknik.
that. I don't know. <laughs>
Ha, you don't know. Burada şoför arkadaşımız da kardeşi Türkiye'de İstanbul'da okuyormuş. Siyaset bilimi gibi bir şey. Güzel. Bir paralı yola girdik, highway'e. Hızlı yola girdik. Vallahi ne kadar ödeyeceğiz? Tip 2 ödüyormuşuz. Bilmiyorum ne kadar. 1 euro gibi bir şeydi ya. 1.20 mi neydi, öyle bir şeydi. Eski yolda bu aşağıdaymış. Burası highway.
Moraka, Morasa. In Montenegro, normally workers, how many pay, how many earn one month salary, minimum salary?
Minimum salary 480.
Oh, same the rental price.
Yeah.
Oh my goodness.
Is the minimum salary.
Minimum salary, yeah. Yani şeyle aşağı yukarı asgari ücretle bir ev kirası aynı para diyor arkadaş. Çok sert tabi, hard. Türkiye ile aynı gerçi. Buradan aynı zamanda gittiğiniz zaman da şeyden de gidebiliyorsunuz. Tren yolu varmış arkadaşlar buradan. Tren yolundan gittiğinizde 12-13 saat sürüyor. Podgorica to Belgrad arası. Biz tabi 6-7 saatte gideceğiz. Yani bayağı uzun sürüyor. Otobüste yine aşağı yukarı 10-11 saat sürüyormuş. Bilginiz olsun. Bilgiler bu şekilde. Evet. Bu Montenegro'nun kuzeyine kadar bu yol gidiyormuş arkadaşlar. 400 kilometre. 400 kilometre gideceğiz yani. Düşünsenize bize 400 kilometre İstanbul'a gidiyoruz. 2000 lira mı ne oldu ya? İzmir İstanbul. Bakın burada 1 euro veriyor. 1,5 euro mu ne verdik yanlış hatırlamıyorsam. Yani yanlışım varsa da aşağıya yazın, düzeltin. Şimdi bir ufak güncelleme daha yapalım. O 1,5 euroluk kısım belli bir kısımmış. Tamamını yani Belgrad'a kadar yaklaşık 400 kilometresini 3,5 euroya gidiyoruz arkadaşlar. Bedava. Bir de sağ olsun bize şimdi şeker verdi. Bir de böyle bir su ikram etti. Diva. Yolculuk devam ediyor.
See?
Yeah, I see that.
Ah, train.
<laughs>
Ciao.
Bakın burada Tara Nehri var. Rusya'ya kadar gidiyormuş o buradan. No, bungalovlar var, evler falan. Şimdi Kolašin City'ye gidiyoruz. Küçük bir yermiş. Şoförümüz önerdi. Orayı da bir görün dedi. O tarafa doğru gidiyoruz. Bu şekil küçük bir şehir. Stadyumu falan var içinde. Spor her zaman var hayatlarında. O çok güzel.
Bir de bu taraf varmış. Kolaşin.
So there is ski center, one of our main ski centers, ski resorts in Montenegro.
Kayak merkezi varmış. Oo, ski resort. Yukarıda bir kayak merkezi varmış. Ski center.
Bjelasica. Mountain Bjelasica.
Aha. Dağlık bir alan tabi burası. Güzel. Küçük bir şehir.
Oh, sorry.
Ama çok değişikmiş.
I was
Öyle yerler var. Yani para versen gezemezsin buralarda. Şansımıza Mr. Kenan bizi gezdiriyor. Baksana küçücük bir fotoğraf dükkanı. Burası böyle resmi bir kurum o. İşte şurada ayakkabıcısı var. Burada bir marketi var. İşte burası şehrin meydanıymış. Orada bir heykelleri var karşıda falan. Ya tamam, belki de çok beklentilerinizi karşılamaz böyle yerler ama kesinlikle huzur olduğu aşikar yani. Bakın merkez market yazmış. Böyle küçük şirin bir yer ya. Bak burada avukat varmış bir tane. Advokat yazıyor. Böyle bir kafe var. Çok tatlı ya, şirin. Periler falan. Muazzam yapmışlar ya. Evet arkadaşlar. Şimdi aracımız bu. Çok güzel bir Skoda Superb. Şeye geldik. Bakın çok güzel bir köy gibi bir yerdeyiz. Kolašin köyündeyiz. Daha doğrusu şehir burası. Bakın böyle yani muazzam görüntüler var ya. Telefon falan çok çekmiyor. Bir de böyle çok mütevazi bir restoran bulduk açık havada. Şu an Nisan ayındayız. Bak kısa kollarla duruyorum. Hava çok güzel. Oysa ki bayağı yüksekteyiz şu an. Dağ tepesindeyiz. Şimdi kaçamak yiyeceğiz. Kaçamak ne? Bildiğiniz bizdeki kuymak. Kuymağa çok benziyor. Burada kaymak diyorlar zaten. Yağ, tereyağı artı kaymak koyuyorlar bir de içine. Bakalım deneyeceğiz şimdi.
İşte böyle otostopla vesaire seyahat etmenin de böyle güzellikleri oluyor. Tabii negatif yönleri de muhakkak ki var ama pozitif yönü de bu arkadaşlar. Sizi buranın lokal insanları gezdirebiliyor. Kenan da ismi Türk, babasının adı Ramiz, annesinin adı Sena'ymış ama Türk değiller tabii ki. Montenegrolular, yani Karadağlılar. Ama tabii ki Osmanlı döneminden kaldığını düşünüyor o da bu isimlerin. Kendilerinin Müslüman olduğunu söylediler. Ama kendileri Türk değil. Ama olsun, bizim için de zaten Türk olup olmaması veya Müslüman olup Hristiyan olmasının hiçbir önemi yok. İnsan olması yeter bizim için. Şu nehre bakar mısınız ya? Pırıl pırıl berrak. İçine kimyasal falan da karıştırmıyorlar bizdeki gibi. Bakalım su nasıl? Hop, düşmeyelim. Vallahi buz gibi arkadaşlar. Buz gibi buz. Hadi tadına bakalım bakalım birazcık. Yemekler geldi.
Nisu, nisu.
Kaymaklı.
Nisu.
Aa, yoğurt. Aa, bunu. Thank you so much. Yes. And potatoes in corn.
Aj zovem te brzo.
Bunlar neydi ya adı? Unutuyorum her seferinde.
Kaçamak.
Kaçamak.
Kuymak.
Corn,
Corn.
And potato.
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 Yeah.
Yoğurt.
Yogurt, yeah. So milk.
Böyle bir şeyler deneyelim bakalım.
Afiyet ola.
<laughs> Afiyet ola. <laughs> Türkçe de biliyoruz. Bize hesap ödetmedi Kenan sağ olsun. Hatta buradan da bizim yiyecekleri de pakete götürdü. Onları da sonra yersiniz dedi. Vallahi bayağı iyi insanlar.
Mhm.
Mekan da böyle. Ağaçların içerisinde süper bir yer.
Language.
Burası da Mojkovac şehriymiş. Çok güzel gözüküyor yine burası da. It's my passport and Serhat passport. Bakalım inşallah sorunsuz bir şekilde geçeriz. Yani Burak Güneş.
How you say again?
Burak Güneş.
Ah, Güneş. Güneş, da.
Güneş is sun. In English means sun.
Son, yeah.
Turkish means güneş.
My family name Hasan Agic.
Sandwich.
Sana geç.
Hasan Aga.
Hasan Aga.
Aslında <laughs>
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 Burası Montenegro'nun sınırı. Birkaç kilometre sonra da Sırp sınırına gelmiş olacağız. Oradan kayda devam ederiz. İnşallah sorunsuz geçeceğiz bakalım. Sırp tarafındayız. Burada manastır varmış. Bayağı da güzelmiş arkadaşlar. Çok güzel. It's all looks good. Sınıra doğru devam ediyoruz.
Railway this one?
Aa, tren yoluna bakın arkadaşlar, dağın içinden geçiyor ya. Vallahi süpermiş. Trenin de gelinirmiş oraya. İnanılmaz. Bunlar tren yolu. Böyle bir dağ. Sırp sınırına geldik.
Da. Za Beograd. Ja idem, ja sam specijalizaciji tamo, onaj turistički.
I have reservation to return Turkey flight.
Do you have reservation in Belgrade?
Yeah, return flying. You have reservation.
You have return flight from Belgrade.
Flight. Ticket, yes.
Imaju rezervisan let Beograd. Okay.
Evet.
Yes. <laughs> Sınırda biraz sıkıntılar çıktı Sırp tarafından. Çantaları falan aradılar. <clears throat> Dönüş biletimize baktılar. Sonrasında nihayetinde çıktık geçtik. Birazcık sıkıntı olacağını söylemişlerdi ama sağ olsun yanımızda bir Montenegrolu olduğu için <laughs> geçtik. Ve ben sınırda bir fotoğraf çektim. Hemen arkadan alo alo dedi. <laughs> Don't picture dedi. Hemen onu da kestik. Artık Sırbistan'dayız, sorun yok. Ah, thank you. I forgot it. Bye bye Kenan.
Ciao.
Bye bye. Arkadaşlar şimdi Kenan bizi bıraktı. Durağa bıraktı. Burada Usi Shopping Mall'un önündeyiz. O şimdi başka bir yöne gidiyormuş. Biz buradan şey bekleyeceğiz. Biraz da uyudum. <laughs> Çok yüz mahmurluğu var. Kenan bıraktı bizi, gidiyoruz. Şimdi buradan bilet alacağız. Online bilet almamız lazım bu arada bizim. Şunu çantaya koysana benim ya. Ben bilet alayım hemen. Araba geliyor galiba.
Çanta sığmaz ki buraya.
Sığmaz mı? Ya onu almadıydım ben, ne güzel. Salak yapmıştım da.
Neyse.
Kaçamakları paket yaptırdı Kenan da bize verdi. Şimdi kaçamak partisi yapacağız otelde. <laughs>
<laughs> Ya dur.
Şimdi konaklama yapacağımız hostela geldik. Up Hostel şu yukarısı. İçeriği komple yenilemişler ve yeri de inanılmaz iyi. Şehrin merkezinde, kaleye hemen yakın zaten. Böyle bir yerde bakın. Kafelerin, barların, restoranların içindeyiz arkadaşlar. Herkesin buraya normalde geldiği bir yer yani gezmek için vesaire. Tabii şu an biz burada kalıyoruz. Şöyle bir yer. İnanılmaz bir yer. Hatta yanında da Hırvat konsolosluğu varmış. Durum bu şekilde. Biraz yorgunuz, bir şeyler yiyip içip hemen yatarız zaten muhtemelen. Yarın da devam ederiz. Bu yolculuğu anlatan bir vlog oldu. Yarın artık yeni bölümle, yani yeni bir ülke, yeni bir şehir Sırbistan'da ve Belgrad'da görüşmek üzere diyorum. Kanalı takip etmeyi lütfen unutmayın. İzleyip izleyip kaçıyorsunuz. Hiç kimse abone olmuyor. Kızıyorum artık ya. Emek veriyoruz. Biraz destekleyin arkadaşlar. Ne olur ki? Para pul istediğimiz yok. Bedava basıyorsun, bitiyor. Görüşmek üzere.